Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rina Roleplay videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet abi, okullar açıldı. Rina Roleplay'de kanser kitlemiz sona erdi. Ve artık kanser kitle kalmadığına inanıyorum. İnşallah kalmamıştır. Arkadaşlar ben de o yüzden bazı okullar açılmışken, kanser arkadaşlarımızla sunucudan gitmişken bir video çekelim dedim. Bakın bu saatte normalde sekiz dokuz yüz kişi olan server şu anda beş yüz kişi ve çok beğendim. Şurada rol yapan arkadaşlarımız var. Çok güzel abi. İlgimi çekti benim yani. <laughs> Aferin lan, benim ilgimi çektiniz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Kaç kişi var? dört kişi. Neyse. Şimdi abi benim araçlarıma bakıyorum. Bakın arkadaşlar hala zırhım duruyor ya. Ana road train'im hala duruyor. Nerede benim road train'im? Araç pul yedi yüz seksen iki şey, aa, tırcılıkta. Oo, tırcılığa kadar ben nasıl gideyim şimdi ya? Tırcılık yapmayacağız tabii ki de. Şimdi bankamda bir miktar para var. Onun da bir miktarını çekeceğim. Bir kumara girmeyi deneyeceğim. Ki kumar nerede acaba? En son hatırladığım kadarıyla en son Las Venturas'taydı. Şu an nerede abi kumar? Hiç bilmiyorum. Bir gideyim koşayım şeye doğru. E, dur, G P S'i almak için sürücü olmalısınız diyor. Dur bir tane şuradan bir kilidi açık araba var mı? Şuradan bir bineyim ben hemen çaktırmadan. <laughs> Evet, kilidi açık araba yokmuş. Boşuna geri döndük. Şurada bir arkadaşlara kumarhanenin nerede olduğunu sorayım. Şehirde uzun zamandır yoktum. Evet, nokta koymadık de ama sahilde. Aman unutmuşuz, yazmayı bile unutmuşum ben kardeşim, şaka maka. Sahil nerede oğlum? Hangi sahil yani kardeşim? Oha. Aman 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 aman. Bu nasıl? Oha. <laughs> Santa Maria sahilinin orada. Götürsene beni. Götürsene beni genç. Neredesin? Genç. Oo, üstünü de çıkartmış falan. Hayırdır amına koyayım. Oradaki Luna Park. Neyse aman. Gidelim. Abi siz, size bir şey diyeyim. Ee, ne zamandır roleplay yapmıyorum ama bakın yazmayı bile unutmuşum zaten. Ulan ben aslında var ya, yazmayı unutmam ya. Bu arada arkadaşlar daha fazla rina roleplay videosunun gelmesini istiyorsanız bakın belli edin. Belli etmeniz için de like atacaksın abi. Like at ki ben anlayayım. Rina roleplay hep çekeyim. Allah'ım ya Rabbim. Evet, sonunda benzinlikler değişmiş. Tebrik ediyorum. Bak bunu yeni fark ettim. Sonunda patlamayan benzinlikler ve gate'ler yanından kalkmış. Güzel abi, bak bunu beğendim. Bunu ben yapmıştım çok önce zaten. Neyse orayı karıştırmayalım. Sonunda değişmiş. Dur taksi çağıralım. Taksi var mı hocam? üç saniye içinde kabul ediyorsan et. bir, iki, üç. Hadi ikili. Taksi iptal. Evet, iptal edemedik. Neyse iptal etmeyeceğim. Belki gelir lan. Aa, burası da değişmiş.
Bakayım aynen ortada barikatlar mıdır nedir, onlar gitmiş. Abi acaba P D ne durumda lan? En son P D'ydik biz. Acaba ne durumda P D? Oğlum kumarhaneyi şimdi hatırladım lan. Köprü altındaydı, tamam. Şimdi numara yapıyorsun zanar falan adamlar. Tamam hatırladım şimdi arkadaşlar, şey altındaydı. Neydi? O köprü altında işte, Luna Park'ın o tarafta. Tamam şimdi hatırladım ya. Adam ya adam. Hey nereye? Kumarhane kardeşim ya. Kumarhane kumarhane. Hadi at, at bakalım beni. Boris Witcher adamsın sen ya. Adamsın sen. Adamsın adam adam. Bakın arkadaşlar Rina Roleplay'de dedim ya ben size. Kanser kitle gidince bakın nasıl adamlar yardım ediyor size. Nasıl yoldan alıyor. İşte bu ya. İşte bu ya. Evet kumarhane işte e, dediğim gibi köprü altında. Sağ tarafta değil mi? Sağ... Oğlum nerede lan kumarhane? G P S. Ana kumarhane ta oraya mı gitti? Köprü altındaydı lan en son. Bakayım. Aynen. Bur- burası mı? Burası mı lan? Sağ ol. Sağ ol da nerede oğlum bu kumarhane? Hey. Hey. Bakar mısınız? Kumarhane girişi ne tarafta? Şundan birazcık rol yapmış oluruz. Azıcık gelişmemiz lazım ya. Olmaz abi. Rol yapmayı unutmuşum ben. Olmaz yani. Harbiden birazcık rol yapmak lazım arkadaşlar. Takip edin. Geliyorum. Şurası mı? Evet burası. Amına koyayım. Buraymış amına koyayım. Ben de salak gibi sordum ya. Sıkıntı yok. Tamam. Hmm, tamam. Teşekkürler. Fark edememişim. Ku ne? Kumar ac ha kumar alıcılıdır. Lan <laughs> kumar acılıdır. Tamam, kendinizi içeride koruyun. Ya sen rahat ol. Ben eski kumarcı kumarcılardanım ya. Tanımazsın. Yeniler tanımaz diyorlar. <laughs> Abi ya. Harbi özlemişim gerçekten. Şurada A T M var. Şuradan gideyim bir A T M'den parayı çekeyim. Kaç vermişsin sen? Ben senin leveline bakmak istedim. Biliyorum canım. Neyi biliyorsun? yirmi levelmiş yalnız ha. Ben bile yirmi level değilim değil mi? Evet çünkü bu hesapla başladığım zaman dedim ki asla, evet biliyormuş. Hmm. Görüşürüz neyse. Ben bu karakteri oluşturduğumda dedim ki size asla ve asla bu e, karaktere para yatırmayacağım ve hep gözünüzün önünde para kasacağım demiştim. Evet şimdi paramızı göstermeyelim. Evet arkadaşlar buradan yüz K çektim. Hakan Bey diyor şuna P M açalım. H diyelim ve kumarhanemize giriş yapalım. Özledim. Ben seni çok özledim kumarhane. yüz K'da giriş yapıyorum ki batırma beni. Lütfen beni batır. Oo, kumarhanenin içi değişmiş. Oğlum taksi iptal yaz lan. Ha. Bak onu, oo, kumarhanenin içine bakalım. Bu arada bir şey fark ettim. Onu da şimdi söyleyeceğim. Ee, az önce arkadaş bizi getirirken ben renkli yerler gördüm. Bölge sistemi gelmiş sanırsam. Onu da söyleyeyim. Belki arkadaşlar uzun zamandır girmeyen olup da benden izliyorsa haberleri olsun diye söylüyorum bunu da. E, gördüm yani bölge sistemi mi gelmiş? Ele geçirme sistemi mi gelmiş? Tam bilmiyorum ama rengarenk şeyler gördüm. Nerede lan seri elli bin diyorsun?
Seri seri on bin diyelim kardeşim. Seri on bin. Ah gel. Allah'ı batırma beni bak. Oo kumarhane. Kumarhaneye bak. Ne olmuş? Zar duellesi maksimum elli bin. on bin. iki yüz doksan dokuz hocam. Lan niye reddi? <laughs> Tamam hadi sen at. Tamam tamam hadi sen at yavrum benim. Hadi at. Seni bekliyorum. At. Ya Allah'ım ya Rabbim. Aydın kaçtı lan. Oğlum Aydın kaçtı. iki yüz doksan lan. Oğlum Aydın kaçtı lan. iki yüz doksan dokuz. iki yüz doksan. Anan. Lan yazsana. iki yüz doksan. Al bakayım. Nasılsınız Hakan Bey? İyiyim. Aha. <laughs> Oğlum iyi iyi on K on K. İyiyim beyefendi. Siz nasılsınız? Bakın böyle de güzel takipçilerimle iletişim halinde. <laughs> İletişim halindeyim. bin. Yok sağ ol. Ben on K'mı kazandım. on K'mı kazanayım. Yani kazandım yeter. Bir daha girmem. Tabii ki de kolpa açıyorum bu arada. Girerim. Ama girmeyeyim kalsın. Şu parayı geri koyayım abi. Evet bir tane arkadaşımız diyor ki videoların ile büyüdüm. Çünkü arkadaşlar biz bu sunucuda video çekerken bu kadar ünlü değil, bir sunucu değildi abi. Çok güzel bir sunucu tabii ki de. Yine de Türkiye'nin en fazla online oyuncusu olan bir sunucuydu. Fakat böyle beş yüz kişi falan oldu. Yoktu. Bizimle büyüyen arkadaşlarımıza buradan selam yolluyorum. Ailemiz onlar bizim. Biz onlar sayesinde tabii ki de buraya geldik. Ah eski anılarım var ya. Üf lan var ya. Ne anılar geldi şimdi aklıma ya. O kadar çok sohbet edecek şey var ki. Oo bu ne lan? Oğlum bu araba ne böyle? Camaro bu amına koyayım. Şş, hey. Araban var mı ya? Canım benim. Yep. Araban var mı? Beni bir götür. Şu araba kimin? Bu araba kimin? Kaldık burada ya. Kaldık burada. Abi BİM'e battık ya. Ne aracı? Oğlum BİM'e. Ulan ben hatırlıyor musunuz arkadaşlar? dört B mi batmıştım? beş B mi? Ulan yıllar önce amına koyayım. Var ya üf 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 üf. Evet yapacak bir şey yok. Ne yapacağım ben ya? Hadi kumara giriyorum tekrardan. Ne diyor? Seri doksan bin batırına. Seri doksan bin batırına kardeşim. Bu arada az önce maksimum elli bin dedi ya. Onu ben söylemeyi unuttum. Maksimum elli bin giriyorsak doksan bin batırına girelim mi? doksan, doksan bin dolar değil de e, kaç bin girsek? otuz bin dolar. E, otuz bin olmasın ya. Kaç bin? Kaç bin girelim? doksan fazla. doksan fazla, evet. doksan tak diye sikerler yani. Mesela elli K girdin, iki çevirek işte tecavüz. Kaç bin var? Bende var. Var para. Sen miktar söyle. Ama o kadar girmem. Şimdi kaybettiğini düşünsen abi iki saniyede kaç K gider? doksan bin gider. Ya kardeşim Beyz'in doğudan sorulur mu ya? Aç P M H al.
Heh söyle. Allah'ım ya Rabbim ya. B izni diye bir şey abi yok, yapmayın abi. Yeni yeni adetler çıkartıyorsunuz ha. Sende kaç bin var? Var bende var. Sen ne yapacaksın benim paramı kardeşim ya? Oo, orada ne oluyor? Aa, helper'mış lan. <laughs> Gidecektim az kalsın. Ulan o değil de E R P de yapmıyorsunuz uzun zamandır. Yani bak taşla bir E R P yap artık yani ya. Hela he. Benden on k almıştım ben. <laughs> Ya abi <laughs> benden on k almıştım. Bak I C olarak bakın arkadaşlar şöyle diyeyim. I C olarak deseydi bunu. Bana deseydik az önce. Kardeşim on bin dolara ihtiyacım var. A K kırk yedide ve Deagle alacaktım. Yani tabi bunun, bunu demesin tabii ki. on bin dolara ihtiyacım var deseydi. Geri verir misin lütfen falan filan deseydi. Bak harbi vermiştim. Ben bu sunucuda çok fazla yaşadım böyle bir şey. Bir, bazı videolarda da dedim. I C olarak deseydin vermiştim. Ama vermeyeceğim abi, kusura bakma. Ya videoyu izliyorsan ya da izlemiyorsan bilmiyorum ama yani vermeyeceğim abi kısacası. <laughs> Uzatmayalım boş yere, vermeyeceğim. Neyse abi, videonun da burada sonuna mı gelsek? Çünkü daha e, bir sürü içerik çekeceğim. Bir hafta süremiz var arkadaşlar. Bir haftada güzel bir içerik üreteceğim. Evet abi, diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Lütfen videoya like atıp da kanala da abone olmayı unutmayın. Girmeyeceğim. Girmeyeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.